Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere çok güzel ve gerçekten çok basit bir şekilde oluşan, benim isim olarak bildiğim yarım Selanik diye tabir ettiğimiz bu örneği çalışacağız. Örneğimiz sadece iki sıradan oluşuyor. Ön yüzdeki görüntüsü bu şekilde Selanik olurken ters tarafına çevirdiğimiz dokusu daha pütürlü böyle bir fare dişi modelini andıran bir örnek görüntüsü oluyor. Basit bir model. Özellikle her ipte ve her cinsiyete göre uygulayabilirsiniz. O yüzden gerçekten vazgeçilmez bir örneğiniz olacağını düşünüyorum. Örneğimizi dilediğiniz her iple çalışabilirsiniz. Özellikle çalıştığınız yünlerde yarım numara kalın şiş tercih etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Örnek ne kadar kalın bir yünle çalışılırsa o kadar daha görüntüsü muntazam gözüküyor. Bizim elimizde yine klasik bir bebek yünümüz var ve 3,5 numara misina şişim var. Örneğimizin ilmek sayısına gelecek olursak normalde tek sayıdan oluşması gerekiyor diyebilirim. Ama açılım olarak bakarsak 2'nin katları artı bir ilmek şeklinde atmanız gerekmektedir. Ben bu modelin ve daha çok Selanik örgünün kenarına, özellikle haroşa örgülerin kenarına yakışan ikili bir kenar ilmek oluşturma stilimiz var. Onun için de kenar ilmeklerimiz 4 adet oluyor arkadaşlar. Size de özellikle bunu uygulamanızı tavsiye ederim. Bu yüzden kenarlar gerçekten muntazam bir şekilde oluşuyor. Birinci sıramız ön yüzde. İlk kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci kenar ilmeğimi de düz örüp tamamlıyorum. Şimdi bundan sonra örneğimizi kurmaya geldik. Birinci ilmeği ters örüyoruz. İkinci ilmeği örecek gibi yapıyoruz. Bakın ilmeğimizi atıyoruz fakat üzerinde bırakıp örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Şimdi bu tekniği uygulayacağız. Normal klasik Selanik başlangıcı. Bir ters üzerine atıyoruz ve örmeden sağ şişe al. Yine bir ters üzerine atıyoruz, örmeden alıyoruz. Bir ters. Bakın üzerine atıyoruz arkadaşlar. Arkasına veya önüne değil. Tam ilmeğin üzerine olacak şekilde örmeden alıyoruz. Tam örecek gibi yapıyoruz ilmeği. Örmeden şaşırtıp sağ şişimize alıyoruz. Yine bir adet ters ördükten sonra yine sonda iki tane kenar ilmeğim kalıyor.
Kalan ilk kenar ilmeğimi, yani sıradakini düz örüyorum. En sondakini de örmeden sağ şişime alıyorum ve ön yüz diye tabir ettiğim sıramı tamamlıyorum. İkinci sıramıza geldik. Yine kenar ilmeklerimle başlıyorum. Önce ilk ilmeğimi düz örüp alıyorum. Sonra ikinci kenar ilmeğimi de örmeden sağ şişime alıyorum. Bakın şimdi burada ilmeklerin bir tanesi tek, bir tanesi çift şeklinde gözüküyor. Bu tek olan zaten düz örgü görünüyor. Bunu düz olarak örüyoruz. Fakat çift görünen ilmeğin ikisini de ters olarak alıyoruz. Yani bir düz ve bir ters. İkisini birlikte örüyoruz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Tek olanlar düz, çift gibi görünen ilmekleri tek örüyoruz. Tek görüneni düz, çift olan ilmekliği ters örüyoruz. Yine bir tane düz ördükten sonra iki adet kenar ilmeğim kalıyor. Bakın bunu örmeden aldım. En kenardakini de, yani sondakini de düz örüp tersi diye tabir ettiğim sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi gelelim bir kez daha tekrara. Şimdi bu ters dediğim bölüm burası. Siz tabii bu kullanacağınız örgüde ön yüze yapacaksanız ona göre örneğinizi kendiniz ayarlayın. Bu ilk başladığımız noktada bu kısım düzü dediğim yer. Bir kez daha tekrarlayacak olursak arkadaşlar, bakın ilk kenar ilmeğimi örmüyorum. İkincisini düz örüyorum. Şimdi burada artık ilmeklerim daha net gözüküyor. Bakın bir ters ve bir düz, bir ters, bir düz şeklinde görünüyor. Tersleri ters olarak örüyorum. Düz olanların üzerine ilmeğimi atıp örmeden sağ şişime alıyorum. Bir ters, üzerine attım, örmeden aldım. Bir ters, üzerine atıyorum, örmeden alıyorum. Bir ters, üzerine attım, örmeden aldım. Bir ters, üzerine atıp örmeden alıyorum. En son bir ters örüp kalan iki kenar ilmeğimin ilkini düz örüp ikincisini örmeden alıyorum. Tekrar arkaya döndüğümüzde yine ilk kenar ilmeğimi düz örüp alıyorum. İkincisini örmeden sağ şişime alıp örneğime başlıyorum. Zaten artık daha net gözüküyor. Bir düz. Bakın ikili olanlar ikisini birlikte ters.
Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Bir ters, en son bir düzle bitiyor. İki tane kenar ilmeğim kalıyor. Bakın ilkini örmeden aldım. En sonuncusunu düz olarak ördüm. Bu şekilde örneği ördüğümüzde ortaya bu güzellik çıkıyor arkadaşlar. Az önce belki örnek arasından bahsettim. Diyelim ki siz örneğin hangi tarafını kullanmak istiyorsanız ön yüzü onu çevirip uygularsınız. Yani ben illa burası ön yüz, burası arka yüz dediğimde örgünün arkasına bu gelmek zorunda değil. Burasını istiyorsanız ön tarafına bunu kullanırsınız. Ters olarak yapacaksanız da terse gelen bölümüne kullanabilirsiniz. Ben de zaten örneği annemin bebek hırkasından çaldım. Bittiğinde sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Dilerseniz aynı örgüde iki tekniği de farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.